Abi bu ne böyle? Niye herkes? Fiora gücü. Let's go. Allah'ım kurtar beni. Aa, o nasıl bir dodge? Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün Platin Elo'da Fiora Jungle yapıyoruz. Evet, şimdi şey diyor olabilirsiniz. Fiora Jungle ne abi, öyle bir şey olur mu ya falan diyor olabilirsiniz ama yaptım olacak arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Hesaba en son artı yirmi üç L P gelmişti. Bakalım bu maçta kaç L P gelecek. Karşımızda Zed var. Girdiğim rünler sağ tarafta ekrana gelmiştir. Hadi başlayalım. Şimdi neden Fiora Jungle yapıyorum? Önce ondan bahsedeyim. Arkadaşlar kan içen, üzerine Tiamat'tan Vahşi Hydra, sonra ölümün nası falan alınca karakter ölümsüz oluyor. Bu maçta da bunların hepsini yapacağım ve takımı taşıyacağım. Hadi bakalım. Kırmızı güçlendirmeden şöyle başladık. Otomatik saldırı üzerine hemen Q atın. Sonrasında otomatik saldırınızı resetleyip da saldırmaya devam edin böyle. Hop. Ay biraz <laughs> yanlış attım bunu. Benim hatam. Şimdi bunu çarplayacağız arkadaşlar. Şöyle bir çarpladık. Hemen karşı ormana yöneliyorum. Geldik. Rakibin mavisini çalıyoruz. Bunu çekebiliyorsanız arkaya doğru çekmeye çalışın. Umarım rakip ormancı gelmez. Burada birazcık risk alıyoruz tabi. Potumu bastım, hızlı bir şekilde devam ediyorum almaya. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırıdan sonra E. Bakın ne kadar hızlı dönüyoruz. Keşke pasifimiz bu orman yaratıklarında açılsa harika olurdu. Zed'in yerini haritada gördüm. Şimdi Gwen totem attı sanırım. Ozan birazdan agresif oyna. Şu an oynayabilir misin? Bir izliyorum seni. Oyna bakalım, bir geldim. Geldim geldim geldim. Birazcık geri çekil istersen. Onun öldü Ozan. Güzel, eline sağlık. Zed de burada. Karşıma çıkacaktır şuradan. O yüzden ilerlemiyorum. Bir combo atar mı bana? Aa, geldi. Çarp attım. Bence ben bu Zed'i keserim. Aslında Golem'in en güzel parçaları bunlar. Yani Zed bunları kesmeyerek büyük bir hata yaptı. Şöyle bir W'muzu atalım. Ozan sana yardım edemiyorum ya. Kusura bakma. Bir hızlı base atacağım arkadaşlar. Sonrasında mavimizi alttaki scuttle falan alacağız. Hemen scuttle'a geldim. Çarpımı attım. Bunu aldık. Sonrasında hemen mavi güçlendirmeme gidiyorum. Pathing'imiz biraz bu şekilde. W atabilirsiniz bu maviye. Tabi oyunun sonuna doğru W'nuzu çok harcamayın. Genelde işinize yarayacaktır. İki tane uzun kılıç, bir tane ayakkabı aldım. Aşağıya doğru kite'lıyorum. Ha bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa sizlerden bir üç bin beğeni bekliyorum.
Ve halen abone değilseniz bu yıl yüz bin abone olacağız. Destekleyin. Kanal büyüsün canlar. Ben de böyle bilinmeyen contentleri çekmeye devam edeyim. Şöyle kurtların hepsine vurun. Yandıkları için iyileşeceksiniz. Bu etkiyi kullanmanız lazım. Map'e bakıyorum. Gank atabileceğim birazdan bot lane var aslında ama çok uzağım oraya şu an. Yine W'mu attım. Hepsini yaktım. Şöyle önce küçükleri keserseniz daha az hasar yersiniz. Buradan da bir Ozan'a yine gideceğim. Tek gank atabileceğim yer orası arkadaşlar. O yüzden oraya gidiyorum. Hani yoksa Ozan oyunu taşısın falan diye bir gayem yok. Gwen de altı level olmuş. Ultisini bastı. Geliyorum Ozan, ben onu alacağım. Şimdi çok fazla minyon var. Bu yüzden ölme ihtimalim olabilir. O da hayaletini bastı. Şöyle W'mu bastım. Duvardan atlama lütfen. Öldürdüm. Harika. Bu arada ucu ucuna öldürdük. Bir daha iyi basacaktı. Bayağı şanssızlık olabilirdi aslında. Mid'e gitmeyi deneyeceğim ama yani Lux da hiç gank yiyecek gibi durmuyor. Zed'in canı çok az. Bakın burada red buff'ına gittiğini gördüm. Hemen Zed'e doğru gidiyorum. Çok hızlı girmeyeceğim. Büyük ihtimalle buraya totem atar. Bekliyoruz biraz. Bekle bekle. Sonra git. Şimdi burada bakın. Birisi daha geliyor olabilir. Güzel kaçtı, helal olsun. O kadar hızlı keseceğini tahmin etmiyordum. Sürekli pingler yağıyor. Şunları bir susturalım. <laughs> Bunu dedikten sonra Ozan da attı. Onu da susturalım. Bakın alt koridorda M F'yi gördük. Duvardan atladım. Şöyle bir geldim ama yani. Bizimkiler biraz erken bayıldı. Oha, şifaları falan duruyor bir de. Yok, burası oynanmaz arkadaşlar. Ya ben bot lane'ime güvenmemeyi öğrenmem lazım. Güzel hasar çıkardı ama öldüremeyeceğiz. Size de öneriyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bot lane'lerinize minimum güvenin. Bir base atacağım. Tiamat'ı bitirip daha hızlı orman dönmeye başlayacağız. Sonrasında Fiora'nın gerçek gücünü görmeye başlayacaksınız. Takımımız birer birer ölüyor. Ozan da ölmüş. Oo, canı bir adamın. Hemen koşuyorum. Bakın haritada yine bir şey gördüm. Koşuyorum. Şimdi Otta base atıyor sanırım. Nerede lan bu? Boşuna geldik arkadaşlar. Bana doğru düzgün bot lane'den skor çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden Ozan'a gideceğim yine. Bir pozisyon bakmam lazım. O Zed geliyor Ozan sana. Zed geliyor.
Biz de oynuyoruz. W ve öldürdüm. Arkadaşlar ultinizin ilk üst kısmını kırmaya çalışın. Sonradan diğer parçalara başlayın. Böylelikle daha kolay olacaktır. Şöyle kule altına alacağım bir de üstüne. Bedavadan kasılıyoruz. Oyunu da taşıyacağız. Üzerime agresif oynayacaktır. Acaba diyorum ki burada vadiyi mi alsam? Hem Fiora oynuyorum. Hızlı vadi alabilecek bir karakter. Hadi bakalım bir girdim şöyle. Bakın ormancıysanız top lane'in kulesini her zaman almaya çalışın. Hele bir de tek başınıza alabiliyorsanız o altını direkt oyunu taşırsınız. Sıkıştım ben burada. O zaman az bir şey agresif oyna. Canını indir onun. Birazdan geleceğim sana. Aldık arkadaşlar vadiyi. Şöyle arkadan bir açmayı deneyeceğim. Güven'in kulesine vuruyorum. Umarım alabilirim. Ozan beni takiplersin kanka. Sanırım çıkmam lazım. Bu Güven bizi ikimizi birden keser, hani öyle güçlü duruyor. iki bin sekiz yüz altın olmasa üzerimde arkadaşlar kesinlikle saldırırdım adama. Ama şu an base atıp oyunu riske atmayıp öyle kazandırmayı deneyeceğim. Çarpımı attım. Hızlı bir şekilde burayı da dönüyorum. Alabiliyorsam ilk kan içeni alacağım. Tamamdır. Hemen base atıyoruz. Farmda geçmişiz. Skorumuz da iyi. Birazcık bot lane'e gitmem lazım. Onu da yapacağız. Zed de alt koridora gitmiş. Yardıma koşuyorum. Oo, güzel skor çıkardı. Twitch hadi aslanım. Güzel. Twitch de iyi oynadı. Buradan Ejder'e koşacağım. Şöyle önce şunları alalım. Umarım scuttle almamıştır. Kan içeni sürekli basın arkadaşlar. Verebildiğiniz kadar hasar vermeniz lazım çünkü. Totemleri yok. Şuradan kayarak geçeceğim. W'muzu bastık. Saldırıyoruz. Q'nuzu olduğunuz yere atabilirsiniz. Hemen otomatik saldırı resetler. Ozan'dan shutdown geldi. Eline sağlık. Nasıl kestin? Oo, çaldırdık.
Zhonya.
Abi bu ne ya? Nasıl çaldı ama? Na, nereden biliyor burada oldum? W attı ve bir anda çaldı Ozan yani. İmkanı yok bilmesinin. Helal olsun. Şu an çok sinir oldum arkadaşlar. O kadar uğraştım ejderi, adam gelip bir anda çaldı. Geldim. Burada bizim eleman öl lan hadi. Güzel. İntikamımızı aldık. Burada bir Seraphine vardı.
Birazdan geliyorum oraya. Bensiz gidemezsin Seraphine. beş tane skorumuz var. Bu oyunu dediğim gibi taşıyacağım. Bastım tarayıcıyı. Bakın artık Tiamat'ımız da olduğuna göre rakip ormanı çalabiliriz. İşte Fiora Jungle şu anda başlıyor. Geldim bunu aldım. Red buff'ı varsa harika olacak. Yokmuş. O zaman bir Lux'a gidelim değil mi? Lux da hiç agresif oynamıyor. Ha geldi. Uf, şu an öldü Lux. Bayıldı. Bariyeri var. Hadi hop. üç bin like. Geldi. Bakın hiç canım yok ama yine de korkmadan oynayıp bunu alabiliyorum. Sonrasında geliyorum golemlerimi alıyorum. Fiora jungle oynarken kesinlikle korkmayın. Size bir jungle tree vereyim arkadaşlar. Bakın sürekli map'i izleyin, tamam mı? Gank atabileceğiniz var, yer varsa gank atın. Yoksa orman dönün. Çok basit aslında ya. Şimdi mesela buraya gank atabiliyorum. O yüzden base atıp eşyamı alıp oraya koşacağım. G P'den ulti geldi. O adamı kesebilirsiniz ya. Kai'Sa'nın da ultisi çok kötü. Bekleme süresinde azalma ayakkabısı aldım. Vahşi Hydram var. Şu anda altmış beş yetenek hızımız var. Yeteneklerimizi sürekli spamlayabileceğiz. Zed'i botta gördüm. Hemen oraya koşuyorum. Sanırım karşıma çıkacaklar. W güzel atmam lazım. Şöyle bir kaysam. Gelsinler bakalım. Bir Q. Bence burada kötü oynadım ya. Rakibe bu kadar altın vermemem lazımdı. Gidip redini çalsam daha mantıklı olacaktı. Ama agresif oynamak istedim. Arada sırada böyle denemeler yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben çok önermiyorum. Hani rakibe şu an altın verdim ve öne geçirdim. Birazcık video uzar. Hoşuma gider bu benim. Kazma mı zincir yelek mi? Bence kazma alalım. Hiçbir zaman yani zırh almaya çalışmayın. Full agresif oynayın. Ölümün dansını aldım ya mesela. Sonrasında hangi eşyayı alacağım? Büyük ihtimalle ayakkabıyı ninja tabisi yaparım. Sonradan da bir omurga kıran falan alıp böyle ayrık takılırız. Bu sefer almam lazım ejderi. Bir totem gelecektir Seraphine'den falan. Şuraya totem var mı Ozan? Acilinden. Abi bu ne böyle? Niye herkes...
Fiora gücü. Let's go. Şöyle köşeden köşeden. Ejderi mi aldın sen de? Ozan.
on canda kaldı. Lux ulti E attı. on can.
Abo bir an çaldırdın sen. <laughs> On canla kaldı diyor ya arkadaşlar. Grompum hayır.
Hem lazım.
Bakın hiçbir şey yapamıyorum alt ormanda. Geldim tekrardan orman dönüyorum. Orada bir fight dönüyor ama o fight'a gidene kadar çok zaman geçer. Şu an mesela move'lamaya başladım. Çünkü fight bayağı uzun sürüyor. Kaydım aradan. Tarayıcımı da bastım ki hani.
Heimer ne çok vuruyor ya.
Vurur ya, bozuk hero adam. Değerini bilmiyorlar.
Bir Heimer jungle yapmadın mı?
Olur. Ya ben buraya oynamak istiyorum ama Zed burada beni ultileyecek kesin. Ben öleceğim ya burada arkadaşlar. Bakın burası kesin öleceğim bir yer yani. O kadar saçma hareket ediyorum ki. Seraphine geldi. Burada Seraphine'e oynayacağım. Allah'ım kurtar beni. Aa, o nasıl bir dodge? Jolly! <laughs> O nasıl bir dodge? Atlar mı bana Zed ya? Diğeri de geliyor. Bazen fightlardan kaçmayı da bileceksiniz arkadaşlar. Geldim, canımı fullüyorum burada. Evet, Fiora'ya hakimim ama yani rakibe de altında atmak istemiyorum. Evet, ultra agresif oynayabilirdim orada ama denemek istemiyorum ya. Limit testing yapmayalım bugün. Bugün öğretici video yapıyoruz çünkü. Bir tarayıcımı bastım, totemi kestim. Burada Miss Fortune'u şöyle hop yakalayabildik mi? Yakalayamadık. Niye öyle oldu? Ah be kardeş, herkes sana yardım ediyor. Tamam. Çok zor değil aslında. Böyle rakibe fake atıyorsunuz. Bak Q atacak, Q W yapacağım. Tabi orada Q'yu tutturamadı adam. Hemen rakibin ormanına girmeye devam ediyoruz. Çok fazla param var. Base atmam gerekiyor ama ben buradaki ormanı alıp oradan da alt koridordaki minyonları alacağım. Planım bu yönde. Hatta belki alabilirsem kuleyi alıp altı yüz altın alacağım. Aha, Zed. Sıçrasını aldık. Bayağı bereketli oldu ya bu bot lane inmemiz. Şöyle Q'yu atarken hop kan, kan içen bastım oldu. Buraya Gwen geldiğini gördüm. Arada map'e de bakın bakın. Map önemli bir şeydir. Kullanın.
Şu an hepsi bende sanırım. Bir base atalım. Ejder çıkıyor. Ejder'e oynayalım. Burada base atabiliriz. Birazdan sizlerleyim arkadaşlar. Tekrardan rica ediyorum. Lütfen like atın. Videolar önerilsin. Çok zor değil lan. Telefondan izleyenler iki saniyenizi alır. Geldim bunu aldım değil mi? Sonra bunu aldım. Devam ediyorum. Gwen çıtır çıtır doğuruyor bizim takımı. O yüzden bir yardıma gidelim. Gerçi Twitch de hallediyormuş ya. Twitch'in bir sürü skoru var. Sanırım O T P. Bayağı da boş talking yapıyordu. Geldim. Burada Seraphine ultisine öleceğim mi kanka? Teşekkürler. Şurada bir yerde Miss Fortune var. Ejder'i alsan Ozan sen ya. Ben sonra geleceğim. Bir türlü yapamadık şu hareketi. Miss Fortune neyine güveniyor acaba? Buradan geçecek mi? Geçmedi halen. Acaba Gwen beni zorlar mı? Bayağı da bir eşyası var. Zorlamadı. Parçaları kırmak bazen çok zor olabiliyor. Bir tane Çinli bir eleman var arkadaşlar. Çin server'ının en iyi Fiora oynayanı. O elemanı izledim böyle. Saniye geçmeden salisede kırıyor her şeyi. Kuleden altı yüz altın alacağım. Harika. Hop altı yüz altınımızı aldık. Bunun aynısını bir de alt koridora yapacağım. Omurga kıranımız da bitiyor bakın. Neredeyse on altı level olduk. Bakın tank metasında Fiora Jungle nasıl iş yapıyor. Gözlerinizle görüyorsunuz. Hemen bir base atıyorum. Omurga kıranım bitiyor. Bot lane'den devam edip oyunu bitireceğim. Orman dönmeye devam ediyorum. Şimdi birazdan ineceğim. Tüm ormanımı dönüp öyle iniyorum arkadaşlar. Sizin de böyle yapmanız lazım. Ya bunlar küçük detaylar ama gerçekten çok önemli. Hem level atlıyorsunuz hem orman kamplarınız resetleniyor. Takım arkadaşlarınız alabilir. Şimdi geldim alttan ittiriyorum. iki yüz on bir zırh, yüz yirmi bir büyü direncim var. Yani çok güçlüyüm. Üzerine can çalma eşyalarım var. Beni kesebilen varsa helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Şimdi kule kaç saniyede gidecek bakın. otuz sekiz oldu. Başladım. Kule diye bir şey kalmadı. Bu mesela beni kesmeye çalışıyor değil mi? Komik yani. Bye bye. Şöyle Lux'a da oynayacağım. Hatta Zed'e oynayalım. Dive atıyorum ya. Öldü.
Takım yanımda diye çok hasar yiyorum. Omurga kıranım çalışmıyor. Geldim buradan iyileşiyorum. Hop merhaba. Ya bildiğiniz Platin'le Diamond arası bir elodayız ama rakipler karşımızda hiçbir şey yapamıyor. Şöyle bunu da aldım. Seraphine ölü şu an. Sadece haberi yok. Bak şimdi ultisine W koyacağım bu sefer. Gerek kalmadı. At ultini Lux. O zaman bir bana salsana burayı. Omurga kıranı göstereyim biraz. <laughs> Sıçratıp kaçtı. Zed nereye döndü? Okey. Son eşya olarak arkadaşlar kafanıza göre bir şey alabilirsiniz. Bence büyü direnci eşyası almam lazım. Çünkü karşıda üç tane A P var. Böyle bayağı bir kulelerinin içinden geçtim. on sekiz leveliz. üç bin dört yüz altınım var. Ozi ejderi alsana yine. Ozi bildiğin arkadaşlar ejder için kullanıyoruz böyle. <laughs> Her eve lazım ya. Seraphine bir oynasam. Çok mu şımardık? Evet, biraz fazla şımarmışız. Üzerimde üç bin dokuz yüz altın varken böyle bir şey yapmamam lazımdı. yüzde otuz sekiz fiziksel, yüzde otuz büyü, yüzde otuz iki gerçek hasar yemişiz. Yani, yani sanırım zırh eşyası almam lazım ama ben ne tercih edeceğim bir bakıyorum. Arkadaşlar doğanın kudreti aldım. Ayakkabımı ninja tabisi yaptım. Sağlamlık karışımı mı alsam? Yo, hiddetin karışımı alalım. Sonrasında devam edelim. Gwen bizim takımı öldürmeye başladı. Helal olsun Gwen'e. Hiddet karışımını da aldım. Base'den çıkıp Baron'a gidiyorum. Hemen Baron'a başladık arkadaşlar Ozan'la. Zed geliyor. Zed'i öldürelim Ozi'yi. Ulan adam beni dolandırdı. Ozan halen Baron kesiyor. Ozan niye gelmedin? Ulti multi at şuna da hadi öldüreyim ya. Ozan.
Oğlum kesersin sandım.
Arkadaşlar kesersin sandım bey. Heh.
Bak doğru sanmış.
Hayır oğlum, Zed'i atsan daha mantıklıydı ama Baron'u alacaktık.
Gel, gel.
Şu an uğraştırdı bizi.
Ya ignore işte abi, hemen alacağız.
Git, git Baron'u al ya sen. Sen Baron'u al, ben adamları tutayım.
Bunu birinin tanklaması lazım.
Bana bu lazım. Bana bu lazım. Tamam, siz ona gidin. Baron'a gidin. Ben keseceğim. Şöyle bir atladık arkadaşlar. Atlayamadık daha doğrusu. Ultisini aldım en azından. Bir ona vuruyorum. Bir ona vuruyorum. Onu da öldürdüm. Çok broken burada ya. Cidden çok broken. Bana, bana gelmedi, bir milyonlara güç vereyim. Hiç böyle milyonlara güç veremedim arkadaşlar ya. Her seferinde takım arkadaşlarım geldi bozdu. Evet. yirmi iki bir oynadık. iki yüz altmış iki milyonumuz var. Fiora Jungle'la oyunu taşıdık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Platin iki aşamasına yükseldik. Hesabımız gitgide yükseliyor. altı L P'yiz. Gördüğünüz gibi Fiora ile S artı kazandım. kırk bir bin hasar çıkarmışız. Bu nasıl bir şey? yirmi bin altın kasmışız. Neredeyse yirmi bir bin. Bize yaklaşabilen yok gibi. Şöyle hasar tablosunda göstereyim. Kocaman bir gökdelen diktik. Fiora Jungle bence güzel. Kan içeni Tiamat aldıktan sonra inanılmaz bir güç patlaması yaşıyor. Sonrasında oyunu taşıyorsunuz zaten. Şöyle de hasarı da görebilirsiniz tekrardan. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olun. Katıl yapan üyeler siz ayrıca iyisiniz, mükemmelsiniz, canımsınız. Hoşça kalın. Tao kaçar. Bay bay.